Herkese merhabalar. Beşiktaş transfer haberleriyle karşınızdayız. Rachid Ghezzal için Leicester City ile pazarlık halinde bulunan Beşiktaş kritik bir sürece girdi. Zira bazı Arap ülkelerinden kulüplerin ve bazı Avrupa'dan kulüplerin Leicester City ile temasta olduğu ve fiyatın artabileceği bilgisi alındı. Beşiktaş bonservis ücreti ve Ghezzal'a verilecek yıllık ücrette artırıma gitmemesi durumunda transferin gerçekleştirilemeyeceği bilgisi alındı. Rosier. Edinilen bilgilere göre 800 bin euroya oynayan Rosier'in bu sezon 1.4 milyon eurodan 3 yıllık kontratla Beşiktaş'ta yoluna devam edileceği bilgisi alındı. Ersin'in transfer durumunda ise Nice kulübünün Ersin'e 5 milyon euro teklif ettiği fakat Beşiktaş kulübünün ise 12 milyon euro isteyince pazarlıkların kesildiği bilgisi alındı. Şimdi gelelim yeni transferlerin durumuna. İspanyol basını Mehdi Benatia'nın Beşiktaş'la ismini andı ve transferin gerçekleşebileceğinin bilgisini basına sızdırdı. Transfer gündeminde sağ bek için Rosier'in alternatifini arayan Beşiktaş, Norveçli sağ bek Jonas Svensson'u gündemine aldı. Boşta olan futbolcu için resmi teklif yapıldı. Aynı zamanda hücum hattına yeni bir isim düşünen Beşiktaş, Roma'nın yıldızı Edin Dzeko ile dirsek temasına geçti ve ilk görüşmelerin olumlu sonuçlandığı bilgisi alındı. Herkese iyi günler.